Kelime-i Tevhid'in fazileti hakkında, Bedrüddin İbnül Lehtel Hazretleri Şafii fıkıh halimidir. 779, miladi 1377, de Yemen'in Kuhriye şehrinde doğdu. Kur'an-ı Kerim'i ezberledikten sonra Yemen alimlerinin fıkıh derslerine devam etti. Daha sonra buranın müftüsü oldu. 855, miladi 1451, de vefat etti. Buyurdu ki, Tevhid, La İlahe illallah Muhammedun Resulullah demektir. Manası, Hak Teala birdir, şeriki ve benzeri yoktur ve Muhammed Aleyhisselam sevgili kulu ve Hak Peygamberidir. Resulullah Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurdu ki, bir kimse, kelimeyi i tevhidi dese, Hak Teala Hazretleri ile o kelime arasından perdeler kalkar ve kelime, doğrudan doğruya Allahü Teala Hazretlerine gider. Allahü Teala buyurur ki, ey kelime, dur. Kelime der ki, beni söyleyen kulu affetmeyince duramam. Hak Teala Hazretleri, o zaman buyurur ki, İzzetim, selalim, kudretim, kemalim hakkı için beni zikreden kulumu affettim. Kelime-i tevhidi söyleyen kulu kıyamet gününde melekler ziyaret ederler. Hak Teala Musa aleyhisselama mealen, Ya Musa, kıyamet gününde meleklerin seni ziyaret etmesini istersen, kelime-i tevhidi çok söyle. Buyurdu. Bu kelime-i tevhidi dilinle söyleyip kalbinle şüphe etme. Aksi takdirde, ebedi olarak cehennemde kalırsın. Musa aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi, bir kulun, dili ile kelime-i tevhidi söyleyip, kalbi ile şüphe etse, sen ona nasıl bir ceza verirsin? Allahü Teala mealen buyurdu ki, Ya Musa, ben onu iyi olarak cehennemlik yaparım. O kimseye ne peygamber, ne veli, ne şehit ve ne de meleklerden şefaat eden olmaz. Kelime-i tevhid söyleyen kimseye, Hak Teala'nın vereceği inam ve ihsanı Allahü Teala'dan başka kimse bilmez. Kelime-i tevhid söyleyince, arş ala titrer. Resulullah buyurdu ki, Hak Teala Hazretleri bir direk yaratmıştır. Kelime-i tevhidden bu direk titrer ve arşı titretir. Arşa ala titreyince, Hak Teala Hazretleri arşa, sakin ol emrini verir ve arşın mukabelesiyle yine o kelime-i tevhidi söyleyen kimse afv-ı ilahiye mazhar olur. Resulullah buyurdu ki, her kim cani gönülden, halisen, muhlisen bir kere kelime-i tevhid söylese, Hak Teala Hazretleri, o kimseye cenneti alada 4000 derece ihsan eder ve 4000 günahını bağışlar. Eshab-ı Köram sordular, Ya Resulallah, o kimsenin dört bin günahı olmazsa, Resulullah buyurdu ki, ehlinin, evladının ve akraba ve teallükatının günahlarından bağışlanır. 20 Mart 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.